Tedavi öncesi şikayetlerim çok fazlasıyla diş sıkmam vardı ve sabahları uyandığımda buralarımdaki eklemlerimde ağrı, baş eklemlerimde ağrı vardı. Gün içerisinde sürekli boyun ağrılarım vardı ve sürekli hayat kalitemi çok fazlasıyla etkiliyordu. Bu şikayetlerimden dolayı Santral Ankara'ya başvurdum. Eee, tedavi sürecim ilk başta böyle e, çok korktum açıkçası. Ama sonrasında böyle ertesi gün biraz ağrılarım oldu ama ağrı kesiciyle tolere edebiliyordum. üç seans süren bir tedavim gerçekleşti ve e, hocama çok teşekkür ediyorum çünkü şunu öğrendim. E, boyun ağrılarımı mesleki açıdan olduğunu düşünürken tamamen diş sıkmadan kaynaklı olduğunu öğrendim ve anladım. Kesinlikle nöral terapiyi çevremdeki herkese öneriyorum. Çünkü ben bütün ağrılarımdan kurtuldum. Hayat kalitemi çok fazlasıyla etkiliyordu. E, boyun ağrılarımdan kaynaklı olarak masaja gittim ama bunlar sadece geçici olarak tolere etti. Ama bu tedaviyle tamamen bu ağrılarımdan kurtuldum ve herkese kesinlikle öneriyorum.